Merhaba arkadaşlar. Çemberlerin benzerliği ile çember konusunu bitirmiş olacağız. Yarıçapları eş olan çemberler eş çemberlerdir. Farklı olan çemberlerse benzer çemberlerdir. Tıpkı nerede olduğu gibi, üçgenlerde olduğu gibi. Çemberlerin benzerlik oranı ise yarıçaplarının oranına eşit. Yarıçap uzunluğu R1 olan çemberin yarıçap uzunluğu R2 olan çembere oranı, yani benzerlik oranı R1 bölü R2 şeklindedir. Yarıçapı R1 olan çemberin çevresi 2pi R1, yarıçapı R2 olan çemberin çevresi 2pi R2 olacağı için çevrelerin oranı 2pi'leri sadeleştirdiğimizde R1 bölü R2 şeklinde olur. Yarıçapları R1 ve R2 olan iki dairenin alanlarının oranına bakalım. Pi R1'in karesini pi R2'nin karesine oranladığımızda oran R1 kare bölü R2 kare olacak. Yani alanların oranı yarıçapların oranının karesine eşit olur. Yine üçgenlerde alanların benzerliğinde olduğu gibi. Çemberlerin çevreleri oranı benzerlik oranına eşittir. Dairelerin alanları oranı benzerlik oranının karesine eşittir diyoruz. Aynı merkezli daire dilimlerini oluşturan yayların uzunlukları oranı yarıçapların oranına eşit. Dilimlerin alanları oranı yarıçapları oranının karesine eşit. Tıpkı yine üçgende olduğu gibi. Şimdi ben burada CD yayının AB yayına oranını eğer hesaplamak istiyorsam burada ODC'yi ve OAB'yi birer üçgen olarak düşünecek olursak alanların oranı için ne diyorduk? ODC'nin alanının OAB'nin bu üçgen olarak düşündüğümüz OAB üçgenin alanına oranı OC'nin OA'ya oranının karesi diyorduk. Burada da benzer şekilde S'nin S artı K'ya oranı R1'in R2'ye oranının karesine eşittir. S'nin S artı K'ya oranı R1 bölü R2'nin karesine eşit. Neyi karıştırmayalım? S'nin K'ya oranı şeklinde alanları ne yapamam? Oranlayamam. Şimdi örneğe bakalım. 3AB yayının uzunluğu 5 tane DC yayının uzunluğuna eşit veriliyor. Yani AB yayının uzunluğuna 5K diyelim. DC yayının uzunluğuna da 3K diyelim. Öyleyse ne olacak burada? İkisi de O merkezli olan ODC daire dilimin ya da yayının diyelim AB yayına oranı 3 bölü 5 ise burada yarıçapların oranının da 3 bölü 5 olduğunu söyleyebilirim. Yani burası 3R iken OB'nin tamamı 5R şeklindedir. Öyleyse BC uzunluğu ne kadar olacak? 2R şeklinde olacak.
2R 5'e eşitmiş. 3R ne olacak? X'e eşit olacak. Öyleyse R 5 bölü 2 olur. Bizden istenen X 3 tane 5 bölü 2 15 bölü 2 bulunur. Çevreleri oranı 2 bölü 3 olan iki çemberin yarıçapları toplamı 10 birim deniyor. Küçük çemberin çevresi isteniyor. Çevreler oranı benzerlik oranını vereceği için bu iki çemberin yarıçaplarının oranı 2 bölü 3 şeklinde olur. Yani bunlardan birisi 2R ise diğeri 3R şeklindedir. Bu ikisinin toplamı 2R ile 3R'nin toplamı bize 10'a eşit olarak verilmiş. 5R 10 ise R 2'dir. Bizden istenen küçük çemberin çevresiydi. Küçük çemberin yarıçapı R1 2R şeklinde olacak. Öyleyse 2 çarpı 2 yarıçap 4 olur. Çevre de 2pi çarpı 4 yani 8pi bulunur. İki çember birbirine A noktasında içten teğet ve ABC doğrusal. Burada gördüğümüz gibi. Bu durumda küçük çemberin AB kirişinin büyük çemberin AC kirişine oranı bu çemberlerin yarıçaplarının oranı kadardır. Burada oluşan daire parçalarının oranı S'nin S artı K'ya oranı R1 bölü R2'nin karesine eşittir. R1 bölü R2'nin karesine eşittir. Şimdi bu özelliği uygulayalım. 2AB 3BC'ye eşit veriliyor. AB uzunluğuna 3K diyelim. BC uzunluğu 2K oldu. Öyleyse bize esas gereken BC'den daha çok neyin uzunluğu? AC kirişinin tamamının uzunluğu. Yani 5K. Şimdi ne diyebilirim ben? Bu iki çemberin yarıçaplarının oranı da bu kirişlerin oranı kadardır. Yani 3K'nın 5K'ya oranı 3 bölü 5 şeklindedir. R1 bölü R2 çemberlerin benzerlik oranı 3 bölü 5'tir. Peki bu iki dairenin alanları oranı için ne diyebilirim? 3 bölü 5'in karesi diyebilirim alanların oranı. Yani 9 bölü 25. Peki bu 9 bölü 25 neye eşit olacak? S'in S artı K'ya oranına eşit olacak. S bölü S artı K 9 bölü 25'e eşit. İçler dışlar çarpımı 9S artı 9K 25S'e eşit. S'i karşıya attık. 9K eşit 16S. Öyleyse bize sorulan S'in K'ya oranı 9 bölü 16 bulunur.
Diğer bir özellik, iki çember birbirine B noktasında teğet ve AC, ABC noktaları doğrusal olacak şekilde bir doğru parçası. AB'nin BC'ye oranı yarıçaplar oranı kadardır. S'in K'ya oranı yine yarıçaplar oranının karesi şeklinde bulunur. Hemen çözelim sorumuzu. AB kirişi ile BC kirişinin uzunlukları verilmiş 8 santim ve 5 santim. Bunları yerlerine yazalım. 8'e 5 şeklinde. S eksi K 78 olarak verilmiş. Peki biz neyi biliyoruz? S'in K'ya oranı yarıçaplar oranının karesidir. Yani S bölü K yarıçaplar oranı bu kirişlerin oranı şeklinde olacak. 8 bölü 5'in karesi 64 bölü 25'tir. Bize ne denmiş bir de? S eksi K 78. O zaman ben burada S gördüğüm yere K artı 78 yazabilirim. 64 bölü 25 neye eşit oldu? K artı 78 yazdık bu S yerine. K yerine kendisini yazdık. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak büyük sayılarla uğraşmış olacağız. Direkt görebiliriz aslında. 25'in 2 katı 50. Yukarıda da 50 yazdığımda 128. O da 64'ün 2 katı oldu. Yani K'nın değeri 50 bulunur. O merkezli daire dilimlerinde OC uzunluğu 6 santim, S ve K alanları arasında 7S eşit 9K bağıntısı verilmiş. Bizden AD uzunluğu isteniyor. Biz neyi biliyoruz? Küçük dairenin yarıçapı OC ile OD birbirine eşittir. Büyük dairenin yarıçapı OA ile de OB birbirine eşit. Dolayısıyla AD ile de BC birbirine eşit olur. 7S 9K'ya eşitlenmiş. Yani S yerine 9A diyecek olursam K ne olacak? 7A alana sahip olacak. Şimdi S'in S artı K'ya oranı ne olacak? AD uzunluğuna X diyeyim. Öyleyse BC uzunluğu da X'tir. S bölü S artı K. Yani 9A'nın 9 artı 7 16A'ya oranı 9 bölü 16 neye eşit olacak? 6'nın 6 artı X'e oranının karesine eşit olacak. 6 bölü 6 artı x'in karesi. Yarıçaplar oranının karesi 9 bölü 16 ise bu yarıçapların oranı yani 6'nın 6 artı x'e oranı 9 bölü 16'nın karekökü 3 bölü 4 şeklindedir. 6 ile 3'ü sadeleştirdik 2. İçler dışlar çarpımı x artı 6 8 oldu. Buradan x 2 oldu.
A merkezli çember yayları verilmiş. 60 derecelikte bir açı veriliyor. AB, BD, DF, FK birbirine eşit verilmiş. Karşıdaki uzunluklar da bunlara eşit olur. AC, CE, EG ve GL uzunlukları. EG 2 verilmiş. Öyleyse bunların tamamı ikişer birimdir. Bizden istenen taralı alanların toplamı. Şimdi biz burada bütün şu uzunlukların eşit olduğunu biliyorsak tıpkı üçgendeki gibi ne diyebiliriz? S, 3S, 5S, 7S diyebiliriz tereddütsüz olarak. Şimdi S'i bulalım ve bizden istenen toplam 8S'i hesaplayalım. Taralı alanlar toplamı buradaki hesaba göre 8S oldu. Bunun kaç olduğunu arıyoruz. S'i bulalım. S 60 bölü 360 pi r karedir. Burada r 2'dir. Karesi de 4 oldu. Sadeleştirdik. 6, 4 pi bölü 6, 2 pi bölü 3. Öyleyse bizim aradığımız taralı alanların toplamı 8S yani 16 pi bölü 3 olur. O merkezli çemberde AB yayının uzunluğu 4 pi bölü 3, BC yayının uzunluğu 5 pi bölü 6 olarak verilmiş. Bizden S'in K'ya oranı isteniyor. Burada dikkat edecek olursak benzerlik olayı yok. Yayların oranı neylerin oranını verecek bize? Alanların oranını verecek buradaki açıların oranından dolayı. Öyleyse 4 pi bölü 3 yerine paydası 6 olacak şekilde 8 pi bölü 6 diyecek olursam S'in K'ya oranı S bölü K, 8 pi bölü 6'nın 5 pi bölü 6'ya oranı 8 bölü 5 bulunur. Bundan sonra çalışma soruları var arkadaşlar. Bunlardan da küçük şöyle kesitler vereyim. Çember derslerimiz buraya kadar. Bundan sonraki kısımda size kalmış. Çember derslerini ben baştan beri takip edip çözmenizi tavsiye ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.